Battım ben ya.
Ne yapacağım ben bu karnımdakini? Hamileyim diyorum lan sana. Evleneceksin lan benimle. Basacaksın nikahı.
Ne evlenmesi? Kaç yaşındayım lan ben daha? Psikopat mısın nesin? Yürü git başımdan. İspatın var mı kızım? Benden önce kaç herifle yattın kim bilir be?
Namusuma zeval getireni yaşatmam. Gebertirim ulan!
Abla. Abla ne yapıyorsun sen bu şişine? Mine git buradan. Git buradan. Abla sakın dur. Tamam. Tamam yapma. Mine bu bebekten kurtulmam lazım. Abla ver onu bana lütfen yalvarırım. Ne olursun.
Babam öldürür beni. Öldürürler lan beni.
Tamam gideriz kaçarız buradan. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz sana ne olursun ver.
Nereye kaçacağız?
Bilmiyorum. Ama gideriz. Kurtuluruz buradan. Ben de bıktım. Ben de usandım canımdan. Ablam ne olur yapma böyle şeyler. Ya sana bir şey olursa ben ne yaparım? Ayşe ne yapar? Ya bizim birbirimizden başka kimimiz var ki? Gel lan buraya.
Ağlama. Ağlama.
Korkma, bir şey yapmadım. İnsan öyle yapamıyor. Korkuyor zaten.
Ulan Berkant. Uyuyordur değil mi lan şimdi bu it herif? Biz burada perperişan. Ben niye kendime saplıyorum ki bunu? Gidip Berkant'a saplarım daha iyi.
Abla.
Tabii lan. Hem içim soğur hem de dünya bir pislikten kurtulmuş olur.
Abla ne olur korkutma beni. Bu söylediklerin yani... Abla.
Korkma, bir şey yapmayacağım. Ama gidip yarın konuşacağım onunla. Normal insan gibi konuşacağım kızım. Şişlemeyeceğim çocuğu. Hadi kalk yatalım. O şişi de babaannemin oraya koy. Sabah aramasın.